İsviçre deyince aklınıza muazzam doğası, harika manzaraları mı geliyor? Yoksa lüks markalar, zenginlik ve refah mı geliyor? Ya da herkesin kurallara harfi harfiyen uyduğu bir toplum mu geliyor? Peki ya gerçekler? Hazırsanız İsviçre'nin gerçekleri başlıyor.
Bir devlet üniversitesinde profesör olarak çalışmaya çalışıyorum. Aynı zamanda kanalımızın tüm gelirlerini gelecekte kuracağımız ve maddi durumu yetersiz öğrencilerimize bilimi, bilimsel araştırma süreçlerini anlatacağımız bir merkez kurmak üzere biriktirmeye başladık. Dolayısıyla kanalımıza abone olursanız hem gelecek videolardan haberdar olursunuz hem de yapacağımız bu hayır işinin katkısının büyümesi noktasında bize büyük bir yardımınız olur diyelim ve herkesin, Türkiye'deki herkesin aklındaki ilk soruyla başlayalım. İsviçreliler nasıl evlerde yaşıyorlar? Hemen gösteriyorum. Burada bir oda var. Hop, hızlanalım. Burada bir oda var. Şurada bir oda var. Ki bu odayı çekemiyoruz. Niye? Çünkü orası yatak odası özel. Ve bunlar çok bireyselci insanlar oldukları için her yere çekim de gösterim yapamıyoruz. Ve şurada bir tuvaletimiz var. Ve burada da mutfağımız var. Şimdi hocam peki böyle bir ev ne kadar kira ödüyor? Ortalamada böyle bir eve iki bin euro kira ödüyorsunuz. Bir anda şunu diyebilirsiniz ya, iki bin euro ne demek, nasıl bir rakam bunlar hocam, ne yapıyorsun? Hocam İsviçre bu videoda bol bol duyacağınız üzere zengin bir ülke. Zengin bir ülke olduğu için de asgari ücret bile ortalamada iki bin euro civarında. E, dolayısıyla pardon dört bin euro civarında, aklım karıştı. Rakamlar öyle büyük ki dört bin euro civarında zaten. Dolayısıyla da ev kiraları da yüksek. Ve bu İsviçre'nin birkaç tane evlerin ilginç özelliği var. Birincisi neredeyse bütün evler işte bu şekilde beyaz. Şimdi bunu nereden biliyorsun hocam? Tüm İsviçre evlerini mi dolaştın diyeceksiniz. Hayır, dolaşmadım ama İsviçre'de ilginç bir şey var hocam. Sokakları çekerken de göreceksiniz. Birçok evin perdesi açık. Dolayısıyla birçok evi de rahatlıkla görebilir haldesiniz. Bunun dışında nasıl bir özellikleri var? Hocam İsviçre'de kiraları öyle kafanıza göre değiştiremiyorsunuz. Önceki kiracıdan yeni kiracıya geçseniz bile yüzde ondan fazla artış yapamıyorsunuz. Elbette ki İsviçreliler de bahsedeceğim, dürüst insanlar, kurallara uyuyorlar falan ama geri zekalı değiller. Dolayısıyla bu yüzde on artışı değiştirmek için ne yapmanız gerek? Şöyle bir kanun var. Eğer sen bu yüzde ondan daha fazla bir artış yapmak istiyorsan evde bir renovasyon yapman gerekiyor. Bir değişiklik. O yüzden İsviçre'de en çok göreceğiniz şeyler sağda solda bol bol renovasyon yapılan binalar. Çünkü bunu yaptığınızda kiraları yüzde onun dışında daha fazla arttırabiliyorsunuz. Ama yine İsviçre'ler burada çok düzgün bir şey yapıyorlar. Mesela buranın balkonu burası. Bu balkon renovasyona girecek ama o renovasyona girdiği o bir aylık süreçte inşaat zamanında kirada bir rahatsızlık verdiği için düşüş gerçekleştirecekler. Tabii şunu göstermeden demeyeceğim. Her İsviçre evinde köşede mutlaka bu kitabı buluyorsunuz. İsviçreler bile değerini anladı bu kitabın. Türkçe olmasına rağmen yirmi frank verip alıyorlar burada. Helal hoş olsun kardeşlerim. Bu arada şaka bir yana kitap kendimi öptüm ama <laughs> kitap gerçekten çok güzel. Okumanızı tavsiye ediyorum. Hayatta bize anlatılan başarı ilişkin yalanları çatır çatır gerçekleri yüzümüze vuran bir kitap. Peki başka ne ilginçlikler var derseniz hemen gidelim. Bir, yine her memleketlimin aklında olan o soru. Gösterelim ya da göstermeye vazgeçtim.
Taharet musluğu yok. Peki ne var hocam? Ne ilginçlikler var derseniz hemen gelelim buraya. Bir, bütün buzdolapları çok ilginç bir şekilde bu şekilde ilgili evin dolaplarına uygun bir şekilde, dolabı mı ne oluyor bu? İşte bunu uygun bir şekilde yapmışlar dışını, anladınız siz. Bir diğeri, İsviçre evlerinde hiçbir zaman ateşli ocak göremiyorsunuz hocam. Bütün ocaklar elektrikli. Neden? Yangına ilişkin bir önlem olarak bunu alıyorlar. Ama daha bitmedi. Durun durun. Çok ilginç özelliklerden bir tanesine daha şimdi gidiyoruz. Hop, nerede çamaşır makinesi? İşte burada. Genelde çamaşır makineleri bu tür ortak kullanıma sahip oluyor. Binaların en altında geliyorsunuz. Çamaşırlarınızı burada yıkıyorsunuz. E nerede kurutacağız hocam? Bak kurutması bence daha ilginç. Aa, böyle koskocaman yerde kurutuyorsunuz. Koskocaman yerde büyük vantilatörler var. Şurada gösterelim. Bunlar bütün odayı kurutuyor. Abi ne gerek var diye düşüneceksiniz. Ben de öyle düşünüyorum. Bence haklıyız. Evet bak şu kalınlığa bir bak ya. Nükleer. Nükleer saldırılar için sığınak. Uy, çok ağır. <laughs> Belim ağrıdı. Hocam bak gel. Bu arada bu hani sadece burada yok. Bütün apartmanlarda var. İsviçre dünyanın en fazla nüfusu için sığınak barındıran ülkesi. Ya bu neyin korkusu bilmiyorum ama şey de çok ilginç. Birçok evde yine hükümet tarafından verilen iyotlu su da var. Herhangi bir şekilde nükleer saldırı olursa kendine savunabilmek için yine ilginç bir bilgi daha vereyim hocam. İsviçre dünyanın en yüksek dördüncü bireysel silahlanmaya sahip ülkesi. Ya niye bu kadar şeyler var falan diye de soruyor olursanız ya bir işgal edilme korkusu mu? Yani bir ilginç bir şey var. Strateji de çok ilginç bu arada İsviçre'nin. Savaş stratejisi biliniyor. Tüm dünya biliyor bu arada. Ülkeye bütün girişlerde köprüleri, ana yolları patlatmak, bütün ülkeyi dağa kaldırmak. <laughs> Stratejiye bak abi. <laughs> Ama şunu da söyleyeyim. Şimdi İsviçre'de en dünyanın en yüksek silahlanmasına sahip ama şarjörler yok. <laughs> Adamlarda silah var, şarjör yok. Niye? O da şöyle bir stratejinin devamında geliyor. Elbette yarın bir gün bir işgal falan olursa şarjör dağıtmak çok kolay. Dolayısıyla herkesin silah olsun, bireysel silah, bireysel silahlanmaya sahip olsunlar. Yarın bir gün işgal etse de şarjörleri dağıtırız, üzerine devam ederiz. Ama bir şu sığınağı bir göstereyim. Ben sığınak öyle küçük falan zannetmiyorum. Bak şuna bak abi. Sığınak böyle gidiyor. Gitmesini bırakın. Yine şöyle de bir cihaz var bütün sığınaklarda. Aa kapandı. Heh. Şöyle bir cihaz var bak bütün sığınaklarda. Bu da ne biliyor musunuz? Dışarıdaki herhangi bir şekilde nükleer saldırı sonucunda oluşacak o nükleer havayı temizleyip normal oksijene döndürüp sığınağın içine veriyor. Vay efendim vay. İşte dediğim gibi hocam bu İsviçre'nin de şöyle bir korkusu var. Sapasağlam ama. Ya bu, bu, bu kadar. <laughs> Ve gelişmiş ülkelerin hepsinde gördüğümüz Kore videosunda da uzun uzun bahsettiğim çöp atma süreci. Şimdi çöp atma süreci bizim gibi ülkelerde alıyorsun, atıyorsun, bitiyor gidiyor. Ama burada öyle değil hocam. Bir, mutlaka geri dönüşüm ayırıyorsun ve geri dönüşümü ayrıntılı ayırıyorsun. Alüminyumu, işte biyolojik çöpler, gıdalar, onlar bunlar. Şişeleri bile yeşil renkli şişeler, beyaz renkli şişeler falan diye ayırmanız gerekiyor. Bitti mi? Bitmedi. Çöpümüz bu. Gösterelim. Bunu böyle hop aldım attım yok hocam. Üzerine verginizi verdiğini gösteren her biri sıfır nokta beş frank olan şu etiketten, bu otuz beş litre olduğu için ve bir tanesi on yedi litreye denk gelebildiği için, aha fazladan gitti. Ev sahibi yakacak bizi.
<laughs> İki tane yapıştırıyorsunuz. Bunu yapıştırmadan bu çöpleri atamazsınız. Çünkü bunlar aslında bir nevi çöp verginizi vermenizi sağlıyor. Peki bunları yapıştırdık, sonra ne yapıyoruz? Hemen göstereyim. Ve evet, bunları yapıştırdıktan sonra ne yapıyoruz? Çöpümüzü kapının önüne koyuyoruz. Ve kapımızı kapatıp huzur içerisinde. Hocam burası İsviçre. Öyle kapının önüne koydum, kapıcı gelecek görev alacak. Öyle şeyler burada imkanı yok. Yok çünkü insan gücü acayip pahalı. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Bunu eşek gibi aşağı götüreceksiniz. Çöpünüzü atacaksınız. Ayrı ayrı hepsini çöplere koyacaksınız. İsviçre burası. Zenginler ülkesi.
Bak hocam şimdi şurayı görüyorsunuz ya, zenginlik diyorum ya, bak şurada gördüğünüz kişi milyar dolarlık adam. Ya bak hiç benzemiyor değil mi? Ya bak şu milyar dolarlık olur mu? Bak şu milyar dolarlık adam olur mu ya? Yalnız burada böyle. Milyar dolarlık adamlar da seninle böyle bir halk arasında dolaşıyor. Böyle zenginliği çok gösterme gibi bir şeyleri yok. Ya benim milyar dolarım olacak yani ya insan işte çıkacak böyle tramvay falan beklerim abi ya. Özel jetimle her yere giderim. Ama burada böyle değil. Zaten buranın yıllık geliri <laughs> yüz bin dolar. Bak inanılmaz rakamlardan bahsediyoruz. Türkiye'de bu on iki bin dolar bu arada. Hani oralarda biz salınıyoruz. Burada yüz bin dolar gibi rakamdan bahsediyoruz. Yani zenginlik gerçekten başka bir boyutta. Dünyanın en refah sahibi ülkesi işte zaten biliyorsunuz ki. Ve zaten zenginlik sadece buradan anlaşılmıyor. Bakın şimdi bir şey daha göstereceğim.
Evet, zenginlikle ne alakası var? Şimdi size onu gösteriyorum. Gel hocam. Hocam dedim de karım. Şimdi bak hocam, dağın başındaki yeri gördünüz. Burası dağın başında ne? Bir market. Bak gösterelim, dondurmam var. Etim var. Şuranın içerisinde meyvem, sebzem, her şeyim var. Ama ne yok? Güvenlik yok. Kasa yok. Aslında var. İşte bu da bir kasa. Ama nasıl bir kasa hocam? Self kasa. Giderken paranızı buraya hop buradan atıyorsunuz. Ya da kredi kartı ödeyeceksiniz. Şu şekilde ödüyorsunuz. Şimdi zenginlikle ne alakası var diyorsanız ki hocam ülke zengin olunca insanlar burada hırsızlık falan yapacağı çok düşünmüyor. Genelde insanlar da zaten hırsızlık yapmıyor. Ama sadece bununla bitiyor mu? Bitmiyor.
Şimdi tabii diyebilirsiniz ki ya hocam yani kurallara uymak var diyorsunuz ama kurallara uymakla birlikte zenginlik de beraberinde bunu getiriyor. Hani tüm bu gördüğünüz o marketler dağın başında ve bunun gibi bir sürü yer var. Sadece orası da değil.
Selamun aleyküm. Bir örneğimizi daha göstereceğim. Dağın başındayız gördüğünüz gibi. Buraya buzdolabı falan koymuşlar. Yağ, man, sucuğun hepsi burada. Reçeller burada. Ve diyorlar ki paranı da buraya at git. Ne desem bilmiyorum.
Tüm bunlar da hani o zenginliğin de aslında bir noktada göstergesi. Bunlar niye? E çünkü insanlar da hocam para olunca orada hani oradan almayı tenezzül etmiyorlar. Tabii ki kurallara uymak önemli. Tüm toplumda kurallara uymak var. Eğitim beraberinde gelen bir şey ama zenginliğin de bir getirisi olarak karşımıza bunun çıktığını söylemeliyim.
Şimdi kurallar demişken hemen yine bir şey göstereyim. Şimdi bak burası şey otopark. Otoparkta bak görüyor musun hocam? Kimsenin şu beyaz çizgilere bastığını en kalabalık yerde görmüyorsunuz. Şu beyaz çizgiye çıkmıyorlar. Ha bunun nedeni ne derseniz aslında temelde herhangi bir yerde dışarıda, burası paralı bir yerde. Dışarıda böyle bedava olan bir yerde şu beyaz çizgiye falan gelirseniz anında ceza yapıştırıyor. O çizgiye değdiğin an itibariyle. Dolayısıyla ne yapmış? Toplumsal olarak kuralları belirlemiş. Hiç kimsenin böyle beyaz çizgiye basmadığı ve hepsinin de bak şunu da göstereyim. Neredeyse burada sonuna kadar geldiği e, parkta nizami bir şekilde yaptığı.
Bir park var. <laughs> Cümlenin sonu için de kamerayı çevirmem hiçbir anlam olmadı ama böyle de bir park, otoparkta böyle. Bak hocam şimdi burası hemen arkamda kalan cadde, dünyanın en pahalı kiraların olduğu cadde. Metrekaresi on iki bin euro. Şimdi dedenizin zamanından düşünsene şöyle bir caddeden bir tane dükkan kaldığında ah, ömür boyu rahat ederdiniz değil mi? Siz de bunu düşünüyorsunuz ama hocam İsviçre'de öyle bir şey olmuyor. Bu caddenin bir yarısı bir şirkete ait, diğer yarısı başka bir şirkete ait. Burada genelde böyle yerleri şirketler sahiplenmiş oluyor. Şirketlerin sahip olduğu bir yer oluyor. Buranın zaten şeyine baktığınızda, ticarete baktığınızda loncalar falan fişman acayip güçlüler. Birçok bina loncalara ait falan fişman. Dolayısıyla şu baktığınız caddede evet metrekaresi on iki bin eurolar falan fişman kiralar ama sahibi olanlar da halk değil diyeceğim de buradaki halk zaten zengin. Yine cümle boşa gitti. Nerede kaldıysak oraya geri dönüyoruz. Tabii şimdi zenginlik bunlara güzel de <laughs> bize kötü abi. Her şey çok pahalı. Bak gerçekten dışarıda bir yemek yiyeceksin elli euro falan. Abi nasıl fiyatlar bunlar ya? Yani hani fena olmayan bir yerde elli euro, uyduruk yerlerde falan otuz euro yiyorsun bir kişinin yemeği. Ya işte yüz bin dolar olunca gelir, her şeyin fiyatı da artıyor. O yüzden fakir kalmak daha iyi olabilir. İğrenç espriler. <laughs> Oytun Erbaş gibi yaptık. <laughs> Evet efendim, bakın nasıl ev sahnesi gibi ama bu sefer nereye giriş yapıyorsunuz? Üniversiteye. Adeta Nuri Bilge Ceylan göndermeleri yapıyorum size. Şimdi neredeyiz? Dünyanın en meşhur, en iyi üniversiteden bir tanesi E T H Zürih'teyiz. Dünyanın en iyi on üniversitesinden bir tanesi. Peki öğrenciler buraya çok zorlu sınavlarla mı giriyor? Nasıl giriyorlar? Şimdi size çok ilginç bilgiler vereceğim. Ama buradan gidelim. Şimdi bir kere isteyen buradan kapıyı açıyor, içeri giriyor, kaydını yaptırıyor ve üniversitede okuyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bu dünyanın en iyi üniversitelerinden biri değil mi? Nasıl her önüne gelen liseyi bitirdikten sonra yaptırıyor? İşte sistemdeki farklılıklarına ilk olarak karşımıza çıkanı. Benim birçok videoda bahsettiğim bir şey var hatırlarsanız. Ya üniversiteye giriş zor oluyor dünyada ya da üniversiteden çıkış. Tüm dünya bu ikisinden birisini tercih ediyor. Maalesef bizde hem üniversiteye giriş kolay olmaya başladı hem de çıkmak. Halbuki bunlardan biri tercih edilmeli ki diplomalar değerli olmalı. İşte burada yaptıkları şey ikinci sistem. Üniversiteden çıkmak zor. Bu üniversitede okuyanların yüzde kırkı daha birinci sınıfta kalmaya başlıyorlar. Yani herkes geldi geçiyor falan gibi bir şey yok. E bundan dolayı da birçok öğrenci şöyle düşünüyor. Bir zaten hani meslek liseleri de çok iyi olduğu için ve her alanda meslek lisesi olduğu için oradan çıktıklarında zaten iş buluyor. Dolayısıyla üniversite okuma zorunluluğu yok. Ama girecekse de şu düşünce içerisinde giriyor. Ya ben hakikaten E T H Zürih'i bitirebilir miyim? Bunu başarabilecek kapasiteye sahip miyim? Bu soruyu sorulacak kadar zor bir süreçten bahsediyoruz. Yoksa kolay olsa herkes girer. Zaten her önüne giren sınavsız bir şekilde okuyabildiği için herkes buraya girer, mezun olur. Ama burada işleyiş öyle değil. Dersler zor. Ve yine çok ilginç bir şey söyleyeceğim hocam. Burada derslere kayıt olmuyorsunuz çok ilginç bir şekilde buradaki sınav, üniversite sisteminde. Burada sınavlara kaydoluyorsunuz. Yani ben geldim X dersini alacağım. O derse kaydolmuyorum. Onun sınavına kaydoluyorum. O zaman aklınıza şu soru gelmesi gerekiyor. En azından benim aklıma geldi ve hemen sordum.
E derste verilen ödevler falan o zaman benim herhangi bir şekilde derse kaydolmadığıma göre, herhangi bir şekilde yoklama da olamayacağına göre hiçbir anlamı yok. Bana dediler ki evet, bunların bir anlamı yok çünkü sadece sınava giriyorsunuz. Geri kalan herhangi bir şekilde notunuzu etki etmiyor. E o zaman bu öğrenciler niye ödev yapsın, niye dersteki projeleri yapsın diye sordum ve cevap şu oldu. Dediler ki çünkü orayı öğrenme olarak görüyorlar. O ödevleri yaptıklarında aldıkları feedbacklerle daha iyi öğreneceklerini düşünüyorlar. Ben de tabii ki güldüm. <laughs> Gülüşüm de buydu. Bu arada buranın hakikaten üniversite sistemi çok başarılı. Yani şöyle başarılı, dünyanın bir numaralı inovasyon üreten ülkesi burası. Yani küçücük bir ülkeden bahsediyoruz ama bir numaraya çıkması için çok iyi bir eğitimden geçmek gerekiyor. Ama bu eğitim fazlasıyla bireysel. Zaten kültür de bireysel. Ne demek istiyorum? Daha dört yaşındaki bir çocuğun bile bir ay sonrasında kreşe kendi başına gitmesi bekleniyor. Ya bir ayda dört yaşındaki çocuk kreşe nasıl kendi başına gitsin? Biz şok oluyoruz değil mi? Evet, ülke güvenli, kuralları uyuluyor. Bunun da bir getirisi var ama daha henüz dört yaşındayken çocuğun kendi kendine okula gitmesini öğretilmesi inanılmaz. Ya da lise, ki bunu çok detaylı bir şekilde Selin hocamla konuşacağız ama lisede mesela daha liseye gidiyorsun, lise bire, aldığın notları annem baban göremiyor. Ya düşünebiliyor musunuz bizde annem babamın lise bir öğrencisiyim, aldığım notları göremeyecek. <laughs> Nasıl göremez ya? Göremiyor. Çünkü o bir birey ve notlarından o sorumlu diye bakıyorlar. Görüyor musunuz bireyselci yaklaşımı? Tabii bireyselci yaklaşım beraberinde inovasyonu da getiriyor. E, üniversitedeki eğitimler belli seviyede. Herkes üniversite okuyamıyor. Okusa da herkes bitiremiyor. Diploma zaten belli bir değere sahip. Tüm bunlar bir araya geldiğinde de işte bu başarıyı görebilmiş oluyoruz. Evet, bu da üniversitedeki Einstein'ın dolabı. Zaten hocam İsviçre'de, Zürih'te her şey Einstein'ın bir şeyi. Einstein'ın kafesi, Einstein'ın yattığı yer, Einstein'ın kustuğu yer, Einstein'ın ilk aşık olduğu yer. Bir ülke Einstein'ı bu kadar sömüremez.
Şimdi Y K S tercih döneminde Türkiye'deki tüm üniversitelerin tuvaletini çekip de buraya çekmesem benim suratıma tükürmez miydiniz? Tükürürdünüz. O yüzden çekiyorum. Hocam tuvaletler kalite dolu. <laughs> Kalite dolu diyebilirim hakikaten bizdeki vakıf üniversiteleri gibi ama ekstradan şunu da göstereyim. Bizde hep tuvalet kağıtlarına bakıyorum biliyorsunuz üniversitelerde. Devlet üniversitelerinde kolay kolay bulamıyoruz. Vakıf üniversitelerinde genelde buluyoruz. Ama burada işin cılkı çıkmış durumda. Bol bol koymuşlar. İstiyorsan al eve götür. Ama her zaman olduğu gibi konu nereye geliyor? Zengin ülke olmasına geliyor. Kimse de bunu götürmüyor. E, kampüslere, binalara girmek de halka da açık. Ben olsam alır alır götürürüm.
Evet, şimdi metrodayız. Daha sonra metro demeyeyim, trenlerindeyiz buranın. Trenlerle genelde bu şehir içindeki ulaşımlar sağlanıyor. Ne var burada? Her zaman olduğu gibi birinci ve ikinci sınıf var. Fakirler için bu gördüğünüz koltuklar varken birinci sınıflar için deri koltuklar var. Oraları uzaktan görebildim, çekemedim ne yazık ki. Bir de çok ilginç bir şey daha göstereceğim. Alıyorum. Şimdi bak. Böyle dolu da olsa genelde insanlar başkasının yanına oturmak istemiyorlar.
Schwenzenbach.
Böyle de bir şey var. Bu Finlandiya'da falan da vardı. Hani birazcık boş bırakıyorlar. Tıklım tıklım bile olsa hani tıkış tıkış böyle oturmak yerine birazcık daha boş bırakmayı tercih ediyorlar. Bireysel ülkelerde böyle bir şey oluyor. Bak şimdi akşam vakti şeyden indik, trenden. Hani bizde böyle ışıklar daha böyle ışık verir, aydınlatır. Yani böyle çok karanlık karanlık hissetmezsin. Burada öyle değil ya. Çok karanlık karanlık hissediyorsun. Hani bir böyle tabii çok güvenli bir ülke ama e, insan da böyle bir şey hissetmiyor. Böyle oh ne güzel aydınlık. Hani bizde mahalleler bu kadar karanlık hissettirmez. Burada böyle bir şey var. Ya da bir Adana olarak ben çok tırsık olabilirim.
Evet, çaydanlığımız, mutfak konsepti. Kılıçdaroğlu göndermemizi yaptığımıza göre neyden konuşacağız? Demokrasiden bahsedeceğiz. Hocam İsviçre acayip ileri bir demokrasi. Hakikaten bu demokrasi böyle iliklerine kadar hissedebileceğim bir ülke. Neden? Çünkü her şeyi ama her şeyi neredeyse referanduma gönderebiliyorsun ve her şeyi de halka soruyorlar. yüz bin imza topladığından da direkt referanduma gönderebiliyorsun. Aynı zamanda mesela buradaki hız sınırı elli mi olsun otuz mu olsun onu da gelip mutlaka size soruyorlar. Şimdi İsviçre vatandaşlarının evine herhangi bir referandumla ilgili böyle bir belge geliyor. Bakalım ne anlatıyormuş bu belgelerde. Sarı renkler olduğuna göre ne diyor? İsviçre'yi AK Parti yönet... Aa, çok kötü. Evet, çok ilerlemiyoruz burada konuda. Ne yapıyoruz hocam? <laughs> İğrenç espriden sonra bazen kendimde utanıyorum ya. Hemen şöyle bir tane referandumdaki kağıt var. Buraya evet ya da hayır yazıyorsunuz. Ondan sonra bunu bir tane zarfımız var. Onun içerisine koyuyorsunuz. Kimlik bilginizin olduğu da ayrıca ispatlayıcı belge var. Onu da koyuyorsunuz. Postayla gönderiyorsunuz ve referanduma katılım göstermiş oluyorsunuz. Şundan da bahsedeyim. Bu dosyanın içerisinde mutlaka hem yanlıların hem de karşıtların neden karşıt ve neden buna evet denmesine ilişkin bilgilerin yer aldığı böyle broşürler oluyor. Bu da çok güzel. Ben X partisi olarak karşıysam tüm bilgileri broşürlere veriyorum. Dolayısıyla gelen kişi her iki tarafın da bilgisini demokratik ve eşit şartlarda öğrenmiş oluyor. Hop. Evet, şimdi övdüm övdüm de bak. Ya şu zenginlik nasıl oluyor? Ya bunca paralar nasıl bu ülkede? E bir de işin gerçeklerini konuşmak gerekiyor. Sonuçta ben Prof Osman'sam her ülkeyi eleştirdiysem burayı eleştirmeden gitmem. Şimdi hocam hadi her şey güzel falan da bu zenginin arka planına baktığımızda göreceğimiz şey şu. Diktatör paraları, mafya paraları, kara para. Temelde İsviçre'nin bankacılık sistemi uzun yıllar boyunca çok böyle katı gizli kurallarına sahip. Ya bakıyorsun işte Sese Seko, <laughs> bilinen diktatörlerden biri. Filipinlerin diktatörü, Nijerya'nın diktatörü. Tüm bunların paraları <coughs> Boğazım şey oldu diktatör falan deyince <coughs> kötü oldum. <laughs> Tüm bunların paraları bu ülkede yıllar boyunca kalmış. Ee, ve dolayısıyla Nazi paraları İkinci Dünya Savaşı'nda gelmiş buraya. Bütün bu paralar temelde buranın zenginliğinin belli oranda temel kaynağını oluşturuyor. Tabii ki sonra yasalar değiştirilmiş, o şu bu ama hala e, dünyadaki belli diktatörlerin ya da kara paranın burada olduğu tahmin ediliyor. Şimdi dolayısıyla İsviçre'nin o zenginliğin arka planına baktığınızda e, bunu görüyorsunuz. Bunu konuşmadan geçmek olmaz. Yine zamanında köle ticaretindeki payı az uz olan ülkelerden bir tanesi değil. İsviçre burada çok akıllıca bir şey yapmış. E, ve şöyle bir özelliği var bu arada bu para mevzusunda. Tarafsızlığını korumak için bu kadar titizlenmesinin nedeni aslında her tarafın parasının burada olması. Dolayısıyla tarafsızlığı noktası herhangi bir sıkıntı yaşaması halinde bir anda o paraların gitme şeyi var. Bu yüzden aslında İsviçre'ye baktığınızda temelde o tarafsız kalma e, nedeni, durumunu her yerde görüyorsunuz. Bakın birkaç tane ilginç örnek vereyim. Mesela üniversitedesiniz. E, ben buradaki bir üniversitede çalışan olarak X ülkesindeki üniversitede ders vermek istiyorum.
Oradaki kurula başvuruyorum. Oradaki kurulun da temel yapmaya çalıştığı şey şu. Benim vereceğim üniversite ya da vereceğim kurum ya da iş yapacağım kurum herhangi bir şekilde İsviçre'nin tarafsızlığına bir şekilde zarar verebilir mi? Buna bakıyorlar. Bak çok ilginç. O tarafsızlık konusunda inanılmaz titizler. Ya da ben Z firmasında İsrail'de iş yapmak istiyorum. Üniversitenin bir hocası olarak araştırma noktasında. Onlar ortak bir proje yapacağım. Bakıyorlar herhangi bir şekilde savaşta yer alma ya da savaşla ilgili bir şey varsa buna izin vermiyorlar. Bir sürü para gelecek olsa da bunu hemen engelliyorlar. Yeter ki o tarafsızlığa şey gelmesin. Tarafsızlık burada çok hani nasıl böyle ince konulardan bir tanesi. Temel nedenine baktığınızda da yani tarafsız olan dünya barışı falan değil tabii ki. Temelde her tarafın parasının burada yer alması. Buranın o noktada birçok ülke için güvenli liman özelliğini taşıması en önemli gerekçe buraya baktığınızda. Yine biz şimdi İsviçre'yi böyle güzel, hani harika, oh bak arkada karavanlar, insanlar kuralları falan anlatıyoruz da <clears throat> inanılmaz muhafazakar bir ülkeden bahsediyoruz. Bakın hocam, burası kanton kanton bir bölge. Oralara çok değinmedim bu videoda ama kantonlardan oluşuyor.
Hocam şimdi burayı görüyorsunuz ya, biz şimdi İsviçre'yi şöyle düşünüyoruz. İsviçre tek bir ülke gibi ama aslında öyle değil. Kantonlardan oluşuyor. Kendi içlerinde böyle özel sayılabilecek kantonları var. Ta bak tarihi bilgiye bak şimdi. Eski Roma e, İmparatorluğu döneminde üç kanton kendini koruyabilmek için üstte Roma İmparatorluğu'na bağlı olmakla birlikte birleşiyorlar kendini savunabilmek için. Sonra buna artı artı kantonlar ekleniyor. Ya küçücük ülke, dokuz milyon nüfus var. yirmi altı tane kanton var abi. İşte olay böyle burada da.
E, dolayısıyla tam böyle bir ana böyle tek bir devlet yapının olduğunu söyleyemeyiz. Her kantonun kendi içerisinde belli özelliği var. Ama burada kadınların seçilme hakkının ve seçme hakkının bin dokuz yüz doksanlarda alındığı kantonlar var hocam. Bak bin dokuz yüz doksanlarda yapmayın etmeyin. <laughs> Abi böyle yani böyle bir ülke ve o kantonda bu arada seçim yapılıyor. Yani kadınlar seçilsin, seçmede seçim hakkı olsun diyorlar. Hayır diyor kantondaki insanlar. <laughs> Diyorlar ki olmasın, gerek yok kadınlar. Ya zaten ben de aynı düşünüyor diyor erkekler. Ona bir de seçme seçim hakkı vermeye ne gerek var diye düşünüyorlar. Ve hayır oyu veriyorlar. Daha sonra buranın mahkemesinin kararıyla zorla e, kadın seçme seçim hakkı doksanlarda kimi kantonlara geliyor. Dolayısıyla hani muhafazakarla inanılmaz noktada. Sadece bu örnekten gitmeyelim. Mesela asgari ücret arttırılsın mı diye oylama yapıyorlar. İnsanlar hayır diyor. Erkeklere de doğumla ilgili bir izin verelim mi diyorlar. Hani sadece kadın şey olmasın. Çoğunluk hayır diyor hocam. Hayır diyor, erkeklere izin vermeye gerekiyor. Kadın işi ya, kadın baksın bak. Böyle bir muhafazakar yapıdan bahsediyorum. Öyle azuz değil. Ya da mesela Kore'de biliyorsunuz öyle ya da böyle kurallara inanılmaz uyulan bir ülke. Mesela ben Kore'de bir yabancı olarak bir kurala uymazsam hani ben yabancıyım zaten hani şey yapıyorlar diye yabancı ya sonuçta şey olmaz. Ya da bir Koreli bir kurala uymazsan şaşırırlar, biraz garipserler. Hatta hafif dışlarlar ama buradaki gibi tepki görmezsiniz. Burada bir yabancı olun ya da buranın yerlisi olun, kurala uymadığınızda bakışlarda şey görüyorsunuz. O ben bunu nasıl ya cilliyetini
<laughs> Ya tüm bu bakışı, şeyi bakışlarda görüyorsunuz, tüm bu ha- hakaretler hakikaten. Kore'de öyle değil. Yani buradaki o muhafazakar yapı kurallarda falan da çok net kendini gösteriyor. Ya bir yerde böyle sırada duruyorsunuz. Hani nasıl alacağınızı bilemiyorsunuz yabancı olarak. Yanındaki kadın bakışı şey yani. <laughs> Abi salak, aptal. Ya böyle hani aşağılıyor. Hani böyle hani o şeyi çok net görüyorsunuz hocam. O muhafazakar yapıyı çok net hissediyorsunuz burada. Ve yine burası için şöyle bir şey var. Kurallara uyma noktasında evet, kurallara uymak güzel ama burası aslında ispiyoncuların toplumu <laughs> gerçekten. Hani bunu kötü manada söylemiyorum, sadece onu söylemiş olayım. Ama genelde herkes şey derler, buranın milli sporu ispiyonlamak diyorlar burada hakikaten. Hani birisi kurala uymadı mı? Lap hemen arıyorlar. Birisinde bir hata hemen hemen anında abi. O kurallarda çok rigidler. Bu da beraberinde muhafazakarlığı getiriyor. Hani az önce söylediğim çok temel oylamalarda bile hayır oyları vermelerinin nedeni aslında bu. Yine tüm bu ülkelerin değişmez sıkıntılarından bir tanesi de şudur, sağlık sistemidir. Hani Amerika'da da her şey böyle güzel falan diye anlatılıyor. Sağlık sistemi paranız yoksa sizi bitirir. Burası o kadar değil. Hani sağlık sisteminde paranız yoksa bitmiyorsunuz. Belli oranda bir sosyal devlet kısmı var ama yine de işler o kadar kolay değil. Mesela hastalandınız. Tamam, çok acil bir durumunuz yok ama size rahatsızlık veren bir şey var. Bunun bir buçuk ay sonra falan randevu verilmesi gayet mümkün iyi bir sigortanız yoksa. İyi bir sigortanız olmayınca hani böyle durumlarla da karşılaşabiliyorsunuz. İki, girdiniz mesela doktora hakikaten bir buçuk ay sonrasında. Öyle ya da böyle sigortanız da var. Boğaz ağrısı şikayetiyle gittim. Bir buçuk ayda boğaz ağrım geçmedi. Bir buçuk ay sonra randevumu aldım. Girmişken hani baktı, muayenemi yaptı. Çıkarken dedim ki ya bir de benim baş ağrım da var hani kronik geçmeyen. Çünkü bir buçuk ay daha beklemeyeyim, burada sorayım dediniz ya. Tabii ki cevap veriyor. Sonra fatura bir geliyor hocam. Ekstra elli frank. Bakın bu böyle. Her bir soruna, o hastalığın dışında sorduğun her soru gayet sistematik biçimde çat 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 parasıyla birlikte ekleniyor oraya. Ya. Yani böyle yani abi, abi sağlık bu yani, anladın mı? Yok, çok netler bu konuda da. Bir diğer yine sorun bu tür ülkelerde karşılaşan yalnızlık. Hani bakın işte, işte şimdi böyle yürüyorum da kaç kişi geçti etrafta.
Bak bu arada az insan var dedim de iş çıkış saatlerinde bu tren istasyonlarının hali bu. Bildiğin İstanbul'un metrobüsünün yüzde bir falan yine. Hop.
Ya yok abi. Sokaklarda insan yok. Sosyalleşebilme olanakları oldukça kısıtlı. Çok bireysel bir toplum. Elbette belli oranda bu yalnızlığı kendileri de istiyordur ama belli noktada şu da bir gerçek hocam. Yani bu kadar yalnız kalmak da belli bir yaştan sonra zor.
Şimdi bak, yalnızlık malnızlık dedik de yalnızlığın bir yansımasını daha göstereceğim. Nereden nereye bağlayacağım konuyu? Bak başka kanalda bağlayamazsın, göremezsiniz böyle bağlama. Bak bu ne? Şimdi bütün böyle park falan gibi yerlerde ne var hocam? Bu tür köpeklerinizin kakasını almak için bedava poşetler var. Türkiye'de de şey böyle bedava vermiyorlar, herkes topluyor. Ama bu her yerde yaygın. Niye? Çünkü neredeyse herkesin evcil hayvanı var. Niye? Çünkü herkes yapayalnız.
Yine bu tür toplumlarda bunu görüyorsunuz. Hani o yalnızlığın getirdiği psikolojik sorunlar, intihar oranlarının yüksek olması, o yalnızlığın getirmiş olduğu hani hafif sevgisizlik diyeyim, kesin böyle hani iğrenç insanlar böyle tamamıyla sevgisi manasında değil ama böyle bir gerçeği de var. Hatta hayırlı evlat burada şey, anne babasıyla ilgilenen evlat değil. Hani artık o kadar bireyselleşme var ki annenize babanıza iyi bir huzur evi buluyorsanız belli şartları sağlayan, o zaman siz hayırlı evlat oluyorsunuz. Hani Ya o hani şey anlıyorsunuz değil mi? Bireyselliği bizde hani anneni babanın huzureve vermek şu anda bile şeydir. Hani ulan ne oluyor falan denilebilecek tırnak içerisinde kullanılan bir durumdur. Burada onu yaptığınızda hayırlı evlatsınız. O annesini babasını fena olmayan huzur evine yerleştirdi. Yani o yapılar arasındaki farklılık da çok net bir şekilde ortaya çıkıyor burada. Yine <laughs> şu da var bak hocam. Vitamin B diyorlar burada. <laughs> Vitamin B torpil demek. Beşinfart mıydı neydi? Bak o öyle bir isim salladım ki tanıdık demek Almanca'da. <laughs> Beşinfart olsun abi, ben öyle söylüyorum bundan sonra. Bu hani tanıdık işleri burada da işe yarıyor. Tabii ki şöyle değil, hani bomboş bir adama sırf tanıdığı var diye şey alıyorlar değil ama ben mesela bir Türk olarak geldim. Burada bir firmaya gireceğim ve çok iyiyim. Bir de İsviçreli bir aday var. Onun da içeriden bir tanıdığı var. O gidip patron derse hani bu benim tanıdık, benden o kadar iyi olmasa da onu alıyorlar. Ve buna da vitamin B diyorlar. Yani toplumsal, kültürel hayatta dile yansıtır ya birçok şey. Dile yansımış. Vitamin B olarak adlandırılan şey burada tanıdık vasıtasıyla işe girmek ve burada da bu belli oranda mümkün. Hani insan böyle ülkelerden böyle şeyler beklemiyor ya. Burada o da var. Ve yine bak sosyalleşmeyle ilgili şunu da söyleyeyim. Hani bir sosyal etkinlik yap. Mesela arkadaşınla buluşacaksın. Aa, burada böyle iki üç hafta önceden falan haber veriyorsun. Ya üç hafta sonra şu gün buluşalım mı? Bak şehirde dolaşırken şey falan görüyorsun. Böyle beş ay sonrasındaki bir etkinliği falan görüyorsun. Yani inanılmaz böyle hani nasıl diyeyim ya gereksiz bir böyle uzun vadede buluşmalar var. Gereksiz bir uzun vadeli planlamalar var. Hani algılayamadım bunu da tam. Soruyorum işte buradakilere. Burada böyle diyorlar yani. Mesela arkadaşınla buluşmak istiyorsun. Hani biz de bir gün önceden değil iki saat kala ararsın. Benim arkadaşlar mesela bir saat kala diyorlar ki Behçet buluşuyoruz, gitmeyince de küfür ediyorlar burada. Allah belanı versin. Behçet sen ne biçim insansın? Bizi sevmiyor musun? Gerçekten bak. Türkiye'de ben bunu çok yaşıyorum. <laughs> Sen adam mısın oğlum bilmem de. Ya bir saat kala haber vermişsin. Nasıl geleyim abi? Başka işim gücüm var. Yok. Burada da tam işin boku çıkmış durumda. Böyle arıyorsun hani buluşalım falan diyor. üç hafta sonra falan alabiliyorsun. Biz buraya geldik işte birkaç İsviçreli'yle falan şey yapalım dedik. Bana herkes aynı şey dedi hocam dedi. üç dört hafta önceden söylemen gerekiyordu onlar dedi. Abi işim var bunun üç hafta boyunca. Her gün bir işi var. Yok ama böyle bir şey kültürel yapı var burada hakikaten çok ilginç bir şekilde. Ee, ve dediğim gibi bu sadece insan ilişkilerinde değil. Hani bir tiyatroda, bir konserde. Abi beş ay önce, beş ay sonra olacak konserin şeyi falan sağda solda asılı. Abi beş ay sonrasının konseri niye şimdiden asılı? Burada böyle abi. Şimdiden hemen alıyor millet. Doluyor zaten. Ama bir gün kala falan, iki gün kala ya da bir ay kala falan gösterseler burada herkes birbirine girer. İnsanlar ne oluyor falan şaşırırlar. Öyle bir memleket burası. Şimdi bak planlılık derken yine araya giriyorum. Bir yer göstereceğim. Burası bir restoran. Adını Kebapçı Kerimcan koyalım. Adanalı Kebapçı Kerimcan. Normalde Türkiye'de ne yaparsın? Löp diye girersin, yemeğini yersin. Bak burası böyle çok popüler olmasına da gerek yok. Burada rezervasyonsuz kolay kolay herhangi bir restorana gidip yemek yemeye şansın yok. Ha McDonald's'ı, Burger King'de yaparsın ama Kebapçı Kerimcan, İşkembeci Murtaza çok güzel isimler burada diyemez işte. Ha tabii şimdi bu az önceki şeyi eleştirini de yaptım da hani diyorum ya hani işte para nasıl geliyor falan. Tabii bir de şunu da söylemek gerekiyor videoyu kapatırken. Ya burası öyle ya da böyle. Savaşın neredeyse iki yüz yıldır olmadığı, hukukun üstünlüğünün çok net bir şekilde işlediği, insanların kurallara uyduğu, kendini güvende hissettiği bir ülke. E bu da paranın beraberinde buraya daha rahat gelmesini sağlıyor. Mesela evet zamanında bu yasalar falan varmış, yasak Bankanın gizlilik yasası ama şu anda mesela onu büyük oranda kaldırıyorlar. Son yirmi yılda mı da zaten iki milyar euroluk bir rakamı da böyle diktatör falan falan da geri ödemişler. Elbette hala vardır belli oranda ama hala para buraya geliyor. Gelmesinin nedeni de hocam şu: hukuk işliyor. Adaletin üstünlüğü var, kuralların, kanunun üstünlüğü var. Bir adam parasını getirirken şöyle demiyor. Ya yani bir gün hükümet kafasını eser de bana ekstradan vergi cezası mı geçirir, benim parama el mi koyar? Yok. Ben işlerimi öyle ya da böyle buranın kurallarına göre uygun yaptıysam benim param burada güvende olacak. Buna inanıyorlar. Zaten bu yüzden Avrupa'nın ortasında böyle bir ülke bu kadar sermaye çekebilir hale geliyor. Ee, hukukun üstünlüğü, kurumların düzgün çalışmasının nasıl bir ülkeye de bu kadar büyük katkı sağladığını bence en güzel örneği İsviçre. Evet, kötü yanları falan fişman vardı ama iyi yanları da vardı. Ama şunu da söylemek gerek hocam. Konya kadar bir ülke abi burası. Yani Konya. <laughs> Hakikaten nüfusu dokuz milyon. Yüz ölçüm neredeyse Konyalık bir yer. Ya anladın mı? Küçük bir yer. Ama küçük bir yer olmasına rağmen bunca paraya getirebilmesi, e, inovasyonda dünyanın bir numarası olması takdire şayan. Ama şunu da unutma, İsviçre seksen iki, Lozan seksen üç, Zürih.